Hi guys bro.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Manyak bir video.
Bugün sizlerle beraber daha önce de çekmiş olduğumuz, aslında küçük bir bölümünü çekmiş olduğumuz utanma challenge'ı. Yani daha aslında ismi belli değil de D Monopoly videosunda çektiğimiz, hem siz utanacaksınız, hem biz utanacak, hem de etrafımızdaki herkes utanacak.
Evet.
Yaptığı bir şeyden, bir olaydan, bir hareketten, şundan bundan, yani karşıdaki kişiyi ve izleyicileri o kişi utandırmaya çalışacak. Utandırırsa görev başarılıdır. Utandıramazsa aslında görev başarısızdır.
Yani öyle bir şey yap ki beni utandır.
Bebeğim seni aldatmıyorum ya.
Lazca konuşan maymun. Ha bu Hindistan gemisi midir? Ben bunu hala tutup. Acaba bana bir tane ekmek verebiliyor musunuz? İsimlerine göre puanlama yapacaksınız. Utandım ya da utanmadım. Bilal Hancı utandım, utanmadım. Bu tarz gidebiliriz.
Veya en çok utandığınız kişiyi yoruma yazın.
Söyle.
Arkadaşlar, Allah rızası utandır. Allah rızası için <laughs> videoyu beğenmeyi ve kanala abone Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, şurada bir yerde bir tuş var, ona basmayı unutmayın. Basmıyorsunuz. Bak ben bakıyorum istatistiklerden. Basmıyorlar Fatih.
Utandırmaya başladı şu an. Hadi videoya geçelim.
Evet, şimdi sıra konuklarda. Kim geliyor? O bir Pavarotti.
O bir Drakula.
O bir Cem geliyor. Cem abi buyur.
Bravo. Harika enerjisiyle muazzam bir giriş yapıyor.
Bravo. Bravo.
Harika, buyur.
Evet, sıradaki konuk.
Cem bizim buradaki prodüksiyondan sorumlu arkadaşımız. Şimdi evet.
Abimiz, arkadaşımız.
Elimiz, kolumuz, gözümüz, ayağımız.
Her şeyimiz, evet.
Her şey. Şimdi sırada yaptığı kötü videolarla tanınan
Kim geliyor? O bir. O bir Almancı.
O bir gurbetçi.
gurbetçi, o bir yönetmen geliyor.
Hoş geldin.
O gelişin utandırdı bizi.
Hoş geldin.
Ya sürekli cool olmaya çalışması utandırıyor zaten.
Kaç kişi bu videoyu izliyor?
Ha?
Kaç kişi bu?
Bilmiyorum ki, belki.
70 milyon.
80 milyon.
Şimdi sırada kameranın arkasında duran
Evet, başla.
O bir Erdoğdulu.
Trabzonlu
Plaka 61.
Tankutay Doğu.
Oğlum sen gerçekten utanç veriyorsun ya.
Instagram verebiliyor muyum?
Şimdi arkadaşlar buradaki jürimiz olaya dahil olacak. Tankut da buradan bize puan verecek ekstradan. Sonra Tankut'un da yaptığını göreceğiz. Şimdi ilk yarışmacımız Atakan. Atakan şimdi öyle bir hareket yapacak ki hem kendisi utanacak, hem jürimiz utanacak, hem de siz değerli seyircilerimiz utanacak. Hadi Atakan, hazırsan başla.
Bakalım utandırabileceğim mi? Başlıyorum.
Öyle yapmasın.
Beyler, biliyorsunuz ki ben Haluk Bilginer'den daha iyi bir oyuncuyum. Ve bunu Size kanıtlayacağım. Başlıyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Neden beni terk ediyorsun? Çünkü seni daha ben sevmiyorum. Sen beni aldatıyorsun. Bebeğim seni aldatmıyorum ya. Ha. Hayır beni aldatıyorsun. Lan yoksa hamile mi bu? Anladın? Midesi bulanıyor ya. Ablam ben hamileyim.
Biraz utandım. <laughs> Utanmaktan var ya duygularım değişti şu anda.
O zaman ayrılmayalım. Anladın mı? Hani oyunculuk gösterimin sonuna geldim. Çünkü demiştim ben Haluk Bilgiler'den daha iyi oyuncuyum.
Gerçekten hem utanç verici hem...
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şu an yerin dibindeyim. Çok özür dilerim.
Evet, performansını bitiren Atakan Özyurt geldi.
Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Ben gerçekten şu an utanmaktan konuşamıyorum.
Sırayla alalım yorumlarımızı.
Evet buyurun.
Buyurun.
Utandın mı?
Yok lütfen canım. Az yani aslında %30.
Ama... Bilmiyorum.
Cem.
Yani ben şey düşündüm. İlk önce ne yapıyor la bu mal dedim.
Çok iyi.
<laughs> Sonra dedim ki ben geçince ben de bok yiyeceğim dedim ya, bilmiyorum.
Aynısını ben de düşündüm biliyor musun?
Peki <laughs> aynen öyle. Utandın mı peki?
Utanmadım ben, hayır, kendi adıma utandım şöyle.
Tamam utandın. Kendi adına utanmak utanmak
Ben
Ya yaptığı hareketler utanç verici mi?
demek. Ama utandın değil mi?
hayır sana değil.
Utanmak demek.
Ben çıkınca ne bok yiyeceğim diye.
Utandırdım. Bak utandırdım.
Bence gerçekten çok utanç vericiydi. Bir kısmı komikti ya da ben duygularıma hakim olamadım artık utanmaktan. Burada yemin ediyorum suratımı yere sürtecektim utandığım için.
O zaman başardım demektir bu.
Evet.
Evet.
İlk başlangıçta komik geleceğini düşündüm ve gülmeye odaklandım. Ama o hamile mi lan bu, bir dil mil çıkarttı, acayip utandım. Yerin dibine girdim çıktım, girdim utançtan var ya kıpkırmızı oldum yani. Çok utandım yani.
Tamam o zaman. O zaman iki kişiyi utandırdım.
Şimdi seyircilerimiz...
İki kişiyi utandırmadım mı?
Evet.
Evet, şimdi sıra bence Leno geliyor.
O zaman Louis Nohut. Şimdi sıradaki...
Battım.
Hadi bakalım.
Mikrofonu takalım. Bir şey diyeceğim. Nasıl? Gerçekten utandırdım değil mi? Çok utandım. Çok utandınız değil mi? Teşekkür ederim.
Kanka bir yerde böyle nerede yakaladın beni biliyor musun? Hani o espriyi anlamamı anlatmaya çalıştın ya bana.
Aynen ya, o hamile mamile girdi dedim, bu ne yapıyor amına?
Orada hani hamile bırakmayın. Peki bunu kaç gündür yazıyorsun?
Başardım o zaman. Kanka orada gelişti.
Gerçekten mi?
Hepsini orada yazdım.
Helal olsun.
Ben orada geliştiğine inanıyorum. Orada geliştiğine inanıyorum gerçekten.
Doğaçlamana hayran.
Teşekkür ederim. Çok utandım
Evet.
Rica ederim.
ama.
Abi sen bu konu hakkında ne diyorsun?
<laughs> Oğlum Cem şöyle bakıyordu bana. Ben arada Cem'in yüzüne bakıyorum.
Evet şu anda Louis Nohut hazır.
Evet, Lüey Nohut.
Merhaba, benim adım Lüey Nohut. Ben aslında bu videoda olmak istemiyorum. <laughs> Unuttum ya amına koyayım, bir dakika. Okay. Hazır mısınız?
Bir kızarıklık oldu bende ya.
Evet, bir hafif bir kızardım.
Bende de oldu.
Şuralarım kızardı sanki.
Zor bir şey, çok zor bir şey.
Yap abi, anlık hemen içinden gelmesi lazım.
Evet.
Utanç verici bir hareket.
Bak çok güzel bir şey anahtar verdi.
Ben danstan çok utandım.
Neydi o?
Gerçekten tamam.
O neydi?
Tamam gel gel.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? En çok bu utandırdı bence, biliyor musun?
Gel gel.
Aşırı utandım. Hiç gülmedim ve aşırı utandım yani. Hiç komik gelmedi.
Gel gel.
Aşırı utandım yani.
Bravo.
Ben yorum yapabilir miyim? Beni o kadar çok utandırdı ki. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten tebrik ediyorum.
Gerçekten
O gerçekten utanç abidesi bir adamsın.
utandım ya. Gerçekten utandım ben.
Ya evet biraz güzel oldu.
Hani
<laughs> Nasıl güzel lan?
Hayır hayır güzel utandırdın yani. Ben ne yapacağım mesela bunu.
ilk dakikadan itibaren utanmaya başladım. Hani burada sıra bende dedi ve kalktı ya.
Şimdi bir dakika.
Burada başladım utanmaya ben.
Genel olarak her zaman utanıyorum zaten. Benim Lüey'den utanmam için oraya çıkıp bir şey yapmasına göre gerçekten utanıyorum ondan. Sen utanç verici rezil bir insansın dostum.
Evet, sıradaki yarışmacı.
Evet, şu anda Lüey, Nohut sizlerin de oylamasında yorumlara siz de yazabilirsiniz. Şimdi sıra Bilal Hancı'da.
Evet.
Anlık oraya çıkacağım ve orada olacak.
Ben de oraya çıkıp yapacağım.
Başka hiç gerçekten.
Ben de zaten.
Çünkü şu anda utanıyorum zaten. Oraya gitmeden önce Cem'in de dediği gibi ben ne yapacağım?
Bravo, bravo.
Bravo! Onun oturmasına bu zamana kadar sandalye vermeyen bizler utandık.
Evet, bu benim sahneye giriş şeyim. Performansıma başlamadan önce çok sevdiğim dostum, biricik arkadaşım Ali Biçim'in taklidini yapacağım. Ulan siktir! Ve ıks diyerekten performansımın adı Lazca konuşan maymun. Ha bu Hindistan cevizi midir?
Diken oldu.
İğrenç ya. <laughs> İğrenç.
Tüylerim diken diken oldu, yeter. Yerin dibine girdik, yeter.
<laughs> Hayatımda en utandığım anlardan biriydi.
Evet, birinci ben utandım.
Teşekkür ederim.
Abi çok iyiydi. Bak kulaklarım kızardı, kulaklarım kızardı.
Bak bak suratıma bir bakar mısın? Allah aşkına şu kızarıklığa bak.
Ben kızardım evet yani.
Bence çok kötüydü, çok.
Sen
Evet, geliyor
Çok kötü.
güldün mü?
Çok hiç gülmedim.
Bilal Hancı.
Hiç.
Utandın mı?
Hayır.
Ben Ömrü 31 yaşındayım.
<laughs> Çok kötüydü diye.
Bak 31. Hayatım boyunca bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. İzleyenlerden özür dilerim. Bu ben değilim kesinlikle. Sadece görevimi yaptım.
Yaklaşık seni, bak kaç senedir tanıyorum?
5.
5-6 senedir tanıyorum. İnanılmaz utandırdın beni. Hani inanılmaz. Hani gerçekten çok iyiydin yani. Tebrik ediyorum.
Ben de yani gerçekten birinci şu anda Bilal.
Ama ben ne yapacağım bilmiyorum.
Evet birinci oldu.
Ulan 8 bir normal bir utandırma seviyesindeydi de. Ama sonraki Laz maymun taklidi. Hani Son zamanlarda internette, Twitter'da hiç bu kadar utanç verici bir şey görmemiştim.
Bence çok kötüydü.
Evet, 4 tane utandırdı.
Yes adamım. İşte bu. Utandır be. Utandır be.
Evet, sıradaki yarışmacımız Cem Şen.
Cem Şen.
Evet. Hadi Cem. Ben en çok Cem utandıracak bizi. O şarkılarından söylesene, zaten otomatik utanırız.
Nasıl istersen abi, nasıl istersen. Utandır bizi yeter ki.
Of, biraz çok utandırdın ya.
Ben kendime gelemedim hala, biliyor musun?
Çok kötüydü ya bu.
Gerçekten kendime gelemedim.
Bu adamın bu işte böyle utandırılır.
Arkadaşlar bu
Böyle utandırılır.
Peki utandıramamak kötü bir şey mi?
arada siz de gözüme bir şey kaçtı. En çok kime utandıysanız gözüme bir şey kaçtı, yorumlara yazın.
Onu yoruma yazın. Evet. Bu arada beğenin de yani.
Bence yorumu şöyle yap.
Birbirinizin yorumunu beğenin. Hangisini?
Yorumu şöyle yapsınlar. Mesela işte yazsın Fatih, Bilal hepsini adlarımızı yazsınlar.
Bir kişi yazsın.
Utandım, utanmadım, utandım mı?
Aynen öyle.
Böyle oy versinler.
Aynen öyle.
Bakalım ki en fazla kim geçirdi?
Evet ve bu videoya tekrardan söylüyorum, like atmayı unutmayın.
Bu da utandı.
Gözüme bir şey kaçtı bak, gözümü yumruklayacağım en sonunda. Başlayacağın zaman başlayacağım de.
Evet ben sen. Ne? Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Gözükürsün kamera.
Şu anda az işitiyor bizi galiba.
Bizi
Evet çünkü
Şu an duyuyor musun bizi?
duyabiliyor musun?
Kulağında bir sorun var. Şu an iyi misin abi?
çok iyi.
Hadi başla.
Tamamdır. Hadi başla.
Hadi başla. Sendeyiz. Sendeyiz man.
Evlerinin önü... <laughs> Evlerinin önü boyalı direk yer. <laughs> Oğlum gülme ya. Atakan.
Evet, devam.
Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Evlerinin önü boyalı direk. <laughs> Don sen beni felek. Dur dur dur. No no kes bakın da.
Dokunmayın, her yerime dokundunuz ya.
Cem hakkında ben bir yorum yapabilir miyim? Gerçekten çok tatlıydın. Ben utanmadım.
Evet.
Çok tatlı buldum ve sempatik buldum.
Cem abi gerçekten hiç utanmadım abi. Çok eğlendim. Keşke bir daha çıksan ve bir daha eğlendirsen. Ben çok eğlendim.
Gerçekten çok tatlı bir performanstı ve beni çok eğlendirdi.
Ben çok utanıyorum.
Çok güldüm. Hiç utanamadım.
Oraya geçmek.
Keşke utandırabilseydim be adam. Keşke be. Bir de bir utandırsaydım be adam be.
Ben de açıkçası çok eğlendim ama...
Tamam geç.
<laughs>
Evet şimdi sırada Fatih.
Fatih Yasin.
Yasin! Bu arada en çok merak ettiğim performans gerçekten bu ekip içinde Fatih Yasin. Çok merak ediyorum ne yapacağını. Atakan.
Fatih de bence utandıramayacak ya.
Bence de
He?
Fatih bence utandıramayacak.
utanırmayacak.
Hani Fatih de Cem gibi sempatik gelecek bence bize.
Bakalım. Bana da öyle geliyor.
Küçük.
Kolay gelsin. Ben buraya sadece bir tane ekmek almaya geldim yahu.
Arkadaşlar çocukluğumdan beri Burhan Altıntop karakterini çok seviyorum. O yüzden size bütün gün boyunca onun taklidi yapacağım. Ve Burhan Altıntop. Acaba bana bir tane ekmek verebiliyor musunuz? Burhan abi. Haçın! Haçın şurada! Nimetten öldürürüm seni. Her yerime dokundunuz.
Kanka çok tatlısın şu an.
Çok tatlı.
Hiç utandırmıyorsun.
Devam devam, karıştırmayalım performansını.
Şimdi şey yapacağım. Sacide ile Burhan'ın arasındaki o diyaloğu. Burhan Bey! Burhan Bey! Ben sizinle evlenmek istiyorum. Sen böyle nasıl evlenmek istiyorsun Sacide? Bizim Nişantaşı'nda lüks mühim semtlerde kendine ait evimiz var. Aa, o zaman bir tekrar hemen evleniyorum.
Ya ben utandım ya.
Çok özür dilerim. Burhan Bey'den, Sacide Hanım'dan, değerli Avrupa Yakası yazarlarından. Kusura bakmayın.
Fatih. Yorumlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Onun adı, o karakterin adı Makbule değil miydi?
Evet.
Sacide dedim işte onu hani.
Ha, daha da fazla
karıştı, daha utanayım diye. Hani.
Okay.
Cem ne düşünüyorsun?
Bu önemli. Evet Cem.
Yani ben utandım gerçekten.
<laughs> Gerçekten utandım.
<laughs> Ya utandım ne diyeceğimi bilemiyorum ama en fazla sanırım Bilal'i utandım.
Ben utanmadım ya, utandıramadım.
Neden?
Başaramadım.
Benim için üst düzey bir oyunculuk performansıydı. Çok iyi oynadı. O yüzden utanamadım. Utanacak bir şey görmedim. Oyunculuk çok iyi bir oyunculuk gördüm. Mesela Atakan oynayamamayı yaptı ve güldüm ya ama Fatih güldüm, iyi bir performanstı.
Güldürdün kanka, utandırmadın.
Komik.
Ama ben suratınızda gördüm o utanmayı.
Yok, güldüm ben.
Ama beni kestiniz arada, şey dediniz. Hani utanmıyorsun.
Yok gel, iyi bir performans yaptın, utandıramadın.
Evet.
Performans kötü değildi ama utandırdı yani.
Evet, utandı adam, adamın Tamam.
Tamam, ben utanmadım.
Utandın mı?
Sen ne diyorsun?
Valla ben anlamadım.
Tankut, o zaman sıra sende. Tankut'ta sıra, Tankut'ta.
Yok,
Sıra Tankut'ta. Yok yok yok. Yok yok. Yok yok. Ver ver ver.
There is a bonus.
Vallahi bir şey
Abi bunu yapacaksın abi. Öyle bir şey yok. Abi herkes yapıyor. Ben de yaptım abi.
Bonus strike Tankut Haydoğu.
Ne yapmamı istersiniz? Siz bir şey deyin, onu yapayım. Havlayayım mı?
Reaksiyon nasıl istiyorsun?
Manyak. Hayır, utandırmayacaksın yani. Bence boşuna atlama.
Evet.
Utanmayız oğlum.
Hayır, bir insanın havuza atlamasından neden utandın ki?
Ben utandım biliyor musun?
Kıyafetle atladım ama.
Hani ben gerçekten utandım biliyor
Piknikçiler gibi.
Ama ayakkabılarını atlasaydın utanırdın.
musun? Ben utandım hani bir...
Kanka hani ben utandım ya. Neden utandım biliyor musun? Utanmandan utandım.
Hayır sen utandın ya, ben ondan utandım biliyor musun?
Utanmadı ya.
Utandı bence.
Sen rezil bir utanç bir herifsin.
Tamam o zaman yorumları alalım. Bence en fazla benden utandılar.
Ben açıkça yorum yapmak istiyorum. Utanmasından çok utandım. Bir ara kıyafetlerini çıkartırken gerçekten utandım ya. Özür dilerim değerli seyircilerimizden. Bu arada normal bir plajdaki gibi soyundu yani.
Utandım aslında, utanmadım. Çaresizliğini görünce anladım. En kolay şeyi yaptı. Soyundu şeyi falan yaptı.
Ben hani yapmıyorum ben sizi utandıramıyorum derken aslında utandırmasına utandım.
O kadar kötüydün ki adam Türkçeyi unuttu bak karşında.
Evet.
O kadar kötüydün konuşamıyor bak.
Berbattı. Hani.
Bak aramızdaki en akıcı Türkçeyi konuşan insan. Bak bülbül gibi şakıyan insan o performans bir ara ben striptiz falan yapıyor zannettim. Yani soyunma. O ne ya?
Bir ara öyle bir şey yaptı, saçmaladı.
O kadar çirkin bir görüntü olabilir mi ya?
Bence hemen geçelim bu kısmı.
Aynen geçelim.
Bu kısmı geçelim. Evet.
<laughs>
En fazla utandığınız bir ismi söyleyeceksiniz hepiniz.
Evet.
En az utanılan kişi
Ceza olarak sakallarını kesecek beyler.
sıfıra vuracak.
Bana bu bilgi verilmedi ki.
Tamamdır.
Bana bu bilgi verilmedi ki.
Evet.
Ben en çok utandığım ismi söylüyorum. Bilal Hancı.
Ya ikiyüzlülük yapıyorsunuz şu an.
En çok utandığım
İkiyüzlülük yapıyorsun. Az önce öyle demiyordun.
Bilal'den evet çok utandım. Ama sonra bu Tankut arkadaşımızı görünce karar veremedim şu anda. İkisi arasında kaldım. Bilal diyorum.
2 3.
Ben de Bilal diyorum.
Oo.
O Laz maymun utandırmış.
Ben en çok utandığım benim performansım dışında kendime oy veremeyeceğim için ben Atakan ve Tankut arasında gidiyorum ama Tankut utanç verici değil, rezildin.
Evet kendime.
Sen bir rezilsin. Ve ben en çok Atakan Özyurt'un Haluk Bilginer'im dedikten sonrasında zaten utanmaya başladım. Atakan Özyurt, senden çok utanıyorum.
Sen en çok kimden utandın?
Kendimden.
Benim en çok utandığım Atakan Özyurt oldu.
Tamamdır. Şu anda Bilal Hancı elendi.
Ha bu Hindistan cevizi midir?
En az utandığım isim, özür dileyerek söylüyorum, Cem abi.
Fatih.
En az benden mi utandın?
Evet.
En az utandığım kişi sensin.
Cem.
Fatih değil mi?
Cem.
Ben Fatih Yasin ve Cem Onaran. <laughs> Cem performans arasında gidip geliyorum ve ben Fatih demek istiyorum ya.
Abi sempatiklik kanımızda var.
Ben Fatih demek istiyorum.
Bu olmaz ki ama yani.
Fatih Yasin'i ben oyunculuğunu hep beğeniyorum zaten. Ama Cem abinin yaptığı o şey çok kötüydü. Ben o yüzden Cem abi diyorum.
En az utandığım.
En az utandığım Cem abi.
Cem'e! Cem'e!
Şimdi getir. Getir getir. Geliyorum.
Getir bakayım.
Geliyorum.
Evet.
Gerçekten ne kadardır görmüyorsun?
7 yıldır.
7 yıldır kendini sakalsız görmüyor bu arada. Cem abicim özür diliyorum.
Evet ama bana bu bilgi verilmemişti Atakan Beyciğim.
Dur ben ilk darbeyi vurmak Abi ben senin favorini çizeceğim.
Tamam başla. İlk darbeyi vur hadi.
Oy!
Dur dur. Çizeceğim. Hayır. Çizeceğim şu kulak memesini oradan, tamam mı?
Ha.
Buradan aşağısını keseceğiz.
Oy! Lan koparıyor.
Oy ne amına.
Koparıyor.
Hiç kıpırdama. Öbür kulağını getir.
Sami.
Ellerini bana diye söylüyor.
Evet arkadaşlar.
Çok sempatik geldi abi ya.
Evet ya.
Bu çizginin aşağısını vuracaksınız, tamam mı?
Tamam hadi ben bir vurayım. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Cem'in de sakal halinin son halini fotoğrafa koyalım.
Ya ne kadar acı
Videoyu kapatmadan önce herkes bir tane utandıran hareket yapsın. Video orada kapansın.
Şişme benim kalkamıyor, götü kuru kalıyor.
Keşke bunu yapsaydın. <laughs> Birinci olurdu. <laughs>